Merhaba, ben Ayda Algın. Evimize hoş geldiniz. IKEA ürünleriyle evimizi nasıl dekore ettiğimize gelin birlikte bakalım. BILLY kitaplığımız eski evimizden gelen tek parça. Uzun zamandır bizimle birlikte. Sanırım evimizin en renkli köşesi de burası. Evimizin bu köşesindeki beyaz dolabımız sanırım BESTA serisiydi. Ee, inanılmaz yerden tasarruf etmemizi sağladı. İçerisinde çeşitli dekoratif objelerimizi, mumluklarımızı depoluyoruz. Bu camekanlı dolabı da evimizin mutfağında kullanıyoruz. İçerisinde elimizin altında olmasını istediğimiz, çok severek kullandığımız fincanlarımız bulunuyor. Her türlü el işiyle uğraşmayı çok seviyorum. Tüm kumaşlarım ve el işi malzemelerim de bu dolapta. Evimizin bütün yükünü bu altı kapaklı gardırop kaldırıyor. İçini dilediğiniz gibi dizayn edebildiğiniz için oldukça kullanışlı. IKEA ürünlerinin en sevdiğim yanı küçük alanları değerlendirme imkanı sağlaması. Bu kapımızın arkasındaki boşluğu şu küçük dolapla değerlendirdik. Benimle beraber evimi gezdiğiniz için çok teşekkür ederim.